Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda GTA 5 Online'a devam ediyoruz ve bugün GTA 5 Online'da Formula 1 yarışı yapacağız. Ben videoya başlamadan önce tüm ayarlarımı, tüm seçmem gereken şeyleri seçtim. Sprunk yani yeşil bir Formula 1 aracı kullanıyoruz. Progen PR4 diye geçiyor oyunda. Ben Formula 1 aracı diyeceğim. Şu anda benim karakterimi görüyorsunuz. Kıyafeti siyah bir kıyafet. Onun dışında 1000 dolar bahis yapacağım çoğu oyuncu üzerine. Kazanma sevincim. Yani kazanma sevinci diyebiliriz. Kazanma sevincim böyle herkese öpücükler <laughs> gönderiyor. Herkesin üzerinde şöyle bir 1000 dolar bahis yapmaya çalışacağım. Şunu da yapalım 1000 dolar ki yok başladı neyse. 3 tane 1000 dolarlık yani toplam 3000 dolarlık bahis yaptık. Kazanırsak 12.000 dolarlık bir kazanç sağlamış olacağız kendimize. Şöyle başlıyor. Bu arada FPS'ten süreceğim. Hem Formula 1 deneyimi daha iyi olması için, çünkü biliyorsunuz genelde Formula 1 oyunlarında falan hep FPS'tir. GTA 5'in de bunu nasıl yaptığını göstermek için FPS'te oynayacağım. Şimdi sol tarafta direkt olarak bir araba tamir kısmı var. Oraya girmeyeceğim çünkü arabanın her şeyi full zaten. Ben direkt dümdüz gideceğim. Bakalım nasıl bir yarış olacak? Rahat mı geçecek yoksa sıkıntılı mı olacak? Hep beraber göreceğiz. Şu anda evet 3 kişi yarışıyoruz. Bu arada kimse birbirine vuramıyor. Öyle bir güzelliği var. Yani kimse birbirine şerefsizlik yapamayacak. Checkpointlerden geçiyoruz. 5 turumuz var. Başladığımız yere geri gelince bir tur atmış oluyoruz. Ben şu anlık diğerlerini geçtim gibi. Allah Allah. Evet, manevrayı görüyorsunuz. Manevralar çok güzel ama arabayı ben kullanamıyorum. Siz oynuyorsanız eğer çok daha iyi kullanacaksınızdır eminim. Arabanın manevraları çok güzel çünkü. Ne kadar keskin olursa olsun direkt olarak araba dönebiliyor en köşeden. Tabii benim gibi bir <laughs> sürücüyseniz olmuyor tabii. Ama eminim benden daha iyi kullanırsınız. Çok iyi manevraları var bu Formula 1 araçlarının. GTA 5'te en azından öyle yapmışlar. Ama şöyle bir şey var. Sağ alttaki lowest tire grip düşerse aracın manevra özelliği düşüyor. Yani arabayı etrafa çarptıkça veya sürdükçe normal bir şekilde o manevra düşüyor ve onu düzelttirmek için oradaki o tamir kısmına gitmeniz gerekiyor. Allah, U dönüşü varmış, çarptık abi. Neyse. Biliyorsunuz Formula 1 araçları böyle bir yerde dururlar ve bir anda tekerleri falan değişir. Arabanın bakımını yaparlar. Hemen hızlı olmaya çalışırlar. En az bir 5 saniye falan sürer. Onun gibi bir şey yapmışlar ama mantığı tam tutturamamışlar. Birazdan ona da gideriz. Şöyle birkaç tur atalım. Arabanın canı falan iyicene bir düşsün. Orayı da size gösteririm. Anlatmak gerekirse bir tane yuvarlak var. Yuvarlağın içinde duruyorsunuz ve durdukça arabanın canı ve manevrası artıyor. Olay tamamen bu. Şu anda bir turu tamamladık. Rahat bir yarış gibi geçecek gibi duruyor. Emin değilim. Çok köşelere çarpıyorum. Onu ayarlamam lazım. Bakalım.
Evet, şu anda güzel gidiyoruz. 2 dakikadır neredeyse yarışıyoruz. Ve şu an bu tur için yaklaşık 25 saniye, hatta 27 saniye olmuş. Aracımızın sağlığı ve manevra durumu gittikçe düşse de şu anlık iyi durumda. Bakalım devam ediyoruz. Evet, FPS'ten oynuyoruz. Full FPS'ten oynadım bu arada bu yarışı, haberiniz olsun. Hiç normal kameraya geçmedim. Daha iyi göstermek açısından. Gördüğünüz üzere bence gayet böyle daha güzel, hem daha rahat dönebiliyorum. Çünkü eğer arka kameradan, normal kameradan baksaydım tam olarak arabanın büyüklüğüne göre kendimi ayarlayacağım için daha geniş açıdan dönerdim. Ama direkt böyle dibinden gördüğüm için biraz daha dar açılardan dönebiliyorum. Formula 1 yarışlarına katılıyorsanız kesinlikle FPS'ten oynayın. Arka kameradan oynamayın. Tabii size kalmış o ama çoğunlukla ve hiç GTA 5'te Formula 1 aracı sürmediyseniz kesinlikle ama kesinlikle FPS'ten sürmenizi tavsiye ederim. Hani normal kamerayla alışmadıysanız kesinlikle FPS'e sürün. Diyeceğim buydu. Onun dışında çok da konuşacak bir konu yok aslında. Rahat da bir yarış geçiyor. Şöyle arkama bakıyorum. Çok da bir sıkıntı yok gibi. Üçüncü turu da tamamlamışız. Güzel ya, fena değil. Biraz da onu tamir şeyine de gideceğim. Onu göstermek istiyorum size. Ama şu an değil. Şöyle bir tam 5. turda falan yapabilirim. Yani tam bitiş çizgisine girmeden önceki turda orayı size gösterebilirim. Formula 1 yarışları bu arada yeni bir güncellemeyle geldi. Güncellemenin adını, ne zaman geldiğini hiçbir şekilde bilmiyorum ama yakın bir güncelleme. Daha 2-3 hafta oluyor sanırım. Formula 1 yarışları eklediler. Böyle etraftan hem Formula 1 aracınızın olmasına gerek yok bu arada. Hem etraftan direkt girebiliyorsunuz. Hem de Formula 1 aracı aldıysanız zaten arada telefonunuza iş kısmından davetler geliyor. Direkt o davetlerden de katılabiliyorsunuz. Martin'den gelen Open Wheel görevleri genelde Formula 1 yarışları oluyor. Katılmak isterseniz diye söylüyorum. Onun dışında hani burada bir sürü şey var. Bakın normal Los Santos'un yollarının etrafına bir sürü şey dikmişler. Bariyerler dikmişler. Ve diğer oyuncular falan nerede? Niye yarış yapanlara karışmıyor derseniz tamamen farklı bir Los Santos sunucusunu atıyor size oyun. Ki zaten bunu biliyorsunuzdur da konu yok, konu olmadığı için videoda açıklamak istiyorum. Bu şu an Los Santos ama bambaşka bir server ve sadece Formula 1 yarışçılarının, GTA 5'te Formula 1 yarışını oynayan kişilere özel açılmış bir server. Tam olarak yarış başladığında sizi bu server'a atıyor. Yani bu sunucuya atıyor. Bu sunucuda dediğim gibi sadece Formula 1 için yarışanlar var. Olay tamamen bu. Yani diğer oyuncular bambaşka bir Los Santos'ta diyebiliriz. Biz bambaşka bir Los Santos'tayız ama her şey aynı. Paralel evren mantığı gibi düşünebilirsiniz. Sıfırdan sunucular hakkında bir bilginiz yok ise. Allah, çok çok iyi çarptık. İnşallah arkadan bize geçmezler. Ki şu an kimse yok gibi ya. Rahat rahat gidiyoruz vallahi. Dümdüz gidiyoruz. Gene de rehavete kapılmayalım. Rehavete kapıldığımız için genelde kaybederiz zaten çoğu oyunu. Bundan sonraki tur, yani bir daha döndüğümüzde o tamir etme yerine gideyim, size onu bir göstereyim.
Bu şekilde evet. Güzel gidiyoruz. Birazcık sussam mı diye düşünüyorum ki güzel olabilir. Birazcık susayım, sizi oyunun sesiyle ve artık neyse onlarla baş başa bırakayım. Arkadaşlar şu anda bir tur daha attık. Ve hemen soldan gideceğim ve size o olayı göstermek istiyorum. Şöyle bakın, buradan girdiğiniz gibi iki tane checkpoint var orada zaten görüyorsunuz. Bu mavi silindirin içinde birazcık durmanız lazım. Ben şu an tam duramadım. Birazcık acelem var. Gelip geçmelerini istemiyorum. Hani çok bir fark atmış olsak da riske atmak istemediğimden dolayı manevrayı tam fullleyemedim. Aracın manevra seviyesini tam fullleyemedim. Ama canını fullledik. Ki zaten rahat rahat gidiyoruz. Çok da bir sıkıntı yok ama yine de orada bayağı bir zaman kaybetmek istemedim. Yaklaşık 7 dakikadır, 10 saniye sonra 7 dakika olacak. 7 dakikadır yarışıyoruz. Bu turda sadece 35 saniye geçmiş. 35 saniyede neredeyse çeyreğine geldik. Bu iyi mi kötü mü derseniz gayet normal bir şey. Tam olarak gelmemiz gereken bir şey yani. Aracın canı da zaten sürekli düşüyor. Neyse. Evet güzel gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Yerine tur bindirmişiz ya. Harbiden inanamıyorum. Son U dönüşümüzü de yaptık ve artık finale, bitiş çizgisine doğru gidiyoruz bakalım. Şuradan bir de bir sağa dönüşümüz, sonra bir düz, sonra bir sola dönüşümüz var ve final çizgisinden, bitiş çizgisinden geçeceğiz. Bu son checkpoint'imiz aldık ve bitiş çizgisi karşımızda. Şöyle kaydırayım, kaymadı ya, <laughs> kaymadı ya. Kaymadı ya, neyse. Evet, hemen sevincimizi görelim ve ne kadar para aldığımızı görelim. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Formula 1 yarışları bu şekilde. Katılmak isterseniz dediğim gibi farklı farklı seçenekler var. Evet, şu anda bu herifler ne yapıyor? Adam geri geri gidiyor lan. Adam artık oyundan bezmiş resmen. Geri geri bitirmeye çalıştı. Durdu şu anda ve adamın geçmesine izin verdi, anlamadım. Evet, birinci bitirdik. 8 dakika 740 salisede tam 8.00 yapmışız. 15 CP 200 RP aldık. Güzel.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Formula 1 yarışları böyleydi. Sevincimizle yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.